Herkese selamun aleyküm kardeşlerim, merhabalar. Bugün fenimizi aldık. Tabii ki de kostümümüze hele bir bakın. bin dokuz yüz on üç kostümü, kampüs gençliği. <laughs> Bunu siz seçtiniz, çok istediniz, ben ne yapayım? <laughs> Vallahi bunu istediniz kardeşlerim. Bunu da çekeceğim yani. Bu kostümü ben de istemezdim çekmek. Halatlar malatlar olsun yani. Efekt tamamen sıfır. Bu kostümü sürekli istiyorlardı. Tamam, iki şıkkın arasında değildi ama o videoya bile bu yorumu yazdınız. Kampüs gençliği veya eski kostümler diye. E alın size kostüm kardeşim, hadi çekelim bakalım dedim. Ho ho ho. Hı hı hı. Hı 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 hı. Dur. Hı hı hı. bin dokuz yüz on üçten kalma kostümümle kardeşlerim. Gerçi yoktu lan bu kostüm. Bir, e, yoktu. Satın aldım. üç yüz elmasa lan sizin için satın aldım. bin dokuz yüz doksan iki kostümü. Arkadaşlar videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız şimdiden sevinirim kardeşlerim. Sağ olun like'larınız için. Bir red buff'ına doğru gideceğim. Hiç oyalanmayacağım. Demir kostümümle, demir diyorum, <laughs> demir halatlı kostümümle. Kim onu yazan diye baktım da demir halatlı kostümümle arkadaşlar bakacağız artık neler yapabileceğimize. Çok fazla da ciddi oynayasım yok bugün açıkçası. Biraz gezmek falan istiyorum böyle. Aşırı derecede takasım yok ama show move yaparız yine tabi. Bu kostümle bayağıdır oynamıyordum. Değil, ben bu kostüm zaten yoktu bende oğlum. Şu ormanları bir alalım hele. Hatta alt taraftaki red'e gitsem nasıl olur? Bence ben bir red'in oraya bir gideyim. Çünkü oradaki T F'ye yetişirsem bir kill çıkartabiliriz. Muhtemelen tabii ki de. Red buff'ım gitti ama olsun. Ben tabii ki de adamlara odaklanacağım. Gel lan buraya bakayım. Gus. Gus'um. Gus burada bir yerde arkadaşlar. Evet, şöyle yaparsak kesmiş olduk. Bizim de red buff'ımızı almanın cezasını çekmiş oldu tabii. Şimdi şöyle ormanlara dönmeye devam ederken yedi denizimizi ilk önerilen yapıyoruz. Parça parça şunları bir gel bakalım alalım şöyle. Kasmamız gerek ki gelecekteki ganklerimiz ve saldırılarımız için gerekli itemleri çıkmalıyız arkadaşlar. Parsacım canın az. Şöyle yapsak maalesef olmadı. Tamam, devamını getirmeyeceğim hiç. Çünkü blue buff'ım yok arkadaşlar. Ona dikkat etmeyenlere söylemiş olayım. Blue buff'ım olsaydı tabii ki de keserdim ama blue'um olmadığı için tek komboluk hakkım vardı ve onu da yaptık çıktık. Blue'umuzu alalım. Bu tarafa umarım bulaşmazlar. Yetersiz manaya atıyorum arkadaşlar. Görmeleri gerek. Nathan çok fazla açılıyor. Anlaşılan o ki Moskov'u rahatsız ediyor. Gideceğim tabii ki de oraya. Nathan'ın canı da oldukça fazla azmış bu arada. Hemen gidip yetişmem gerekiyor arkadaşlar. Nathan'a odaklanmalıyım. Kim ne derse desin. Nathan'cım bekle beni bakayım. Şöyle neredesin lan? Hop güzel. Tamam. Bu kostümle oynadığım zaman arkadaşlar özgüvenim hafiften düşük oluyor. Çünkü sanki çok fazla hasar yiyor ve az vuruyormuş gibi <laughs> geliyor sanki psikolojikmen. Açıkçası ama böyle tabii şekilli şukurlu olmadığı için, heybetli durmadığı için psikolojikmen çöküntü yaşıyoruz. Hmm, şimdi kaplumbağayı alabiliriz ama saldırıp o atağı bana yaptırtmaları gerekiyor arkadaşlar.
Şöyle gelin bakalım. Turtle'ımızı erkenden alalım. Dakika üç. Çok fazla ciddiye almak istemediğim bir maçtı aslında. Şu kostümle biraz troll yapmak istiyordum ama maç bir anda ne hikmetse ciddiye döndü arkadaşlar. Kacamız öldü maalesef. Parsa, Parsa diyorum. Masa aşağıdan zorlayacak mıdır kuleyi? Zorlamadıysa şuna gidebiliriz. Tamam, kestin. Çalmamak için uçmadım. Masa zorlamaya yine başladı. Şöyle masaya bir saldıralım diyeceğim de daha kalkanı malkanı bunun her şeyi var be kardeşim. Baksana zebillah gibi ölmez ki bu çocuk. <laughs> Bak şimdi kardeşim yes diyeceğim, tamam mı? Herkes bak oyunun tamamen tarzı nasıl değişecek. Bak video mu dedi bak şimdi. Yes. Şimdi arkadaşlar ben bu yes'i dedim ya, herkes bana oynamaya başlayacaktır muhtemelen. Blue buff'lar mı olsun bilmem ne olsun, ultiler bana saklamalar olsun. Deneyeceğiz ve hep beraberler göreceğiz. Şimdi Blue buff'ın oraya toplanın çünkü yes yazdım. Buraya geleceklerdir arkadaşlar. Alalım alalım bunu da. Maşallah kes kes bitmiyor. Kardeşim oraya saldırabiliriz. Tabii ki de yardımınız ile saldırın bakalım ama Franco'nun ultisi olduğu için içeriye saldıramıyorum. Nathan arkada canı da az bir şekilde. Saldırın hadi biriniz biraz tanklayın. Vallahi ben şöyle alacağım be kardeşim. Aldık güzel. Hemen Franco'ya da odak. Franco'ya da odak. Çok güzel bir şekilde üst koridorumuzu düşürdük ve kulemizi açalım hemen. Hiç dinlemeyin Parsa'yı. Güzel. Şimdi gel gel bunu da keseriz. Gel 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 gel. Aa bu da geldi. Kesin lan burayı. Kesin biçin delin. Kesin biçin delin. Gel lan Moskov. Moskov diyor. <laughs> Lan oğlum ben niye hero ismini karıştırdım? Gus diyecektim kaçtı. Bu aralar kafam karıştı. Evet. Şimdi buff'larımı alacağım kardeşim. Kendimizi bir tazeleyelim hele bir yavaştan. Üst koridoru kazandırdığımıza göre ağır ağır artık mide ve şeye geçmemiz gerekiyor. Minyon almaktaki amaç derken kardeşim kime dediğini tam olarak bilmiyorum ama kuleni açtık, gengimizi attık, minyonunu kim aldıysa bence bu lafı yazman çok boş oldu. Çünkü her tarafı yarıyoruz. Şöyle, şöyle, tam olarak böyle ve böyle. Güzel, tamam. Sıradaki nedir? Tabii ki de Turtle'dır kardeşim. Gel Turtle'ımızı hemen alalım. Turtle gerekli. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz fazla like atıldığı zamanlar iki video ya da uzun video atıyorum. Tabii bu sizin tercihiniz. Siz bilirsiniz kardeşlerim. Turtle'ı temiz alacağız. Kimse yok yardıma gelen eden ama olsun. Tamam, biraz bunu etti bir parça. Karşısının blue buff'ı var. Pençemi görseydim bir anda çıktı. Atmazdım. Ama ben pençemi attıktan sonra çıktı. Umarım burayı alabiliriz rahatça bu blue buff'ı. Arkadaşlar bu arada yarın hangi kostümle çekeyim? Hadi yazın bakalım. Şık mı koymuyorum lan Guz. Guz kaşıma lan. Şık falan yok arkadaşlar. En çok gelen yorum ile çekeceğim. Açık ve net. O yüzden istediğiniz kostümü yazın. Ve lütfen şu pembe olan serseri kız kostümünü benden istemeyin arkadaşlar. Hiç sevmiyorum çünkü. Lightborn, Tarla Kuşu, Aspirant, Can Kurtaran hangisini isterseniz yazın. Kardeşim onu nasıl keseceğiz biliyor musun? Öncelikle sen onun kalkanını alman lazım derken üçüncü kalkanını tekrar çıkarttırdı. Dal hadi bakalım.
Dal hadi dal. Dal. Ee, nasıl keseceğiz onu? Gus geldi. Ho. Lan kardeş Anha Franco geldi be. Bak ultisini de bana attı. Vallahi bu tatsızlığı yaşayacağımızı biliyordum ama dırdır edeceğiz diye seninle çok oyalandık ya. Guni vallahi seninle oynamayacağım be kardeşim bir daha. Gerçekten bak geldim vallahi gelmez olsaydım ya. Sana ayak uyduracağız diye. La alo ne oluyor lan o mitte? Arkadaşlar kesmem gereken birileri var gibi orada bakalım. Dur şimdi Franco'yu gözlemliyorum. Franco gitti muhtemelen sağa sola bir yere. Şöyle bir gelsem, şöyle yapsam kardeşim. Parsayı da şöyle düşürüp hemen çıkar mıyız? Çıktık. Güzel. Ne oldu bu durumda? Tabii ki de midlerini düşürmüş olduk. Çok güzel. Franco mu düştü? Evet, çok güzel. Dur bakayım. Karşının blue buff'ı var. Gus oradan kesti maalesef bizim Alice'i. Kardeşim bir dakika. Şöyle ben Blue'ların oraya gideyim. Çünkü Gus bu tarafta bir yerde. Evet orada. Nathan orada. Kime denk gelirse şöyle yapalım. Çıkalım. Lan itti bizi be. Ta. Abi şu hero'yu banlayın dedim. Banlamadılar. Ben kendim için demedim. Takımı eziyor çünkü kastığı zaman. Ne olur lan? Lord mu almak istiyorsunuz? Dur. Lord'un rolüyle şey yaz. Arkadaşlar iki üç troll yapalım dedik. Adamlar vallahi değişik çıktılar. Kızmaya başladılar herhalde. Bir dakika. Şöyle bir Gus'u kesersem aradan da yok. Franco peşimde sürekli. Geliyor, ultisini de bana sakladığı için pek bir şey yapamıyorum. Lord'a odaklan, Lord'a odaklan. Almamız gerek Lord sadece. Şöyle aldık Lord'u. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Yani o kadar da değil kardeşim. Troll murol dedik ama baktık ki siz işleri ciddiye aldınız. Ve işleri ciddiye aldığınız için biz de ciddiye alalım. Şimdi üst kulemiz gitti. Alt kulemize de minyon yapıştı. Hafiften koridorlar rahat tutmamız gerekiyor ama orada bir T F söz konusu ve Alice yine düştü maalesef. Alice'i biraz fazla mı düşmeye başladı yoksa bana mı geliyor, öyle geliyor? Kuleleri tutmak yine bize kaldı muhtemelen arkadaşlar. Neyse bakalım. Hala geri çekile basıyorsun. Moskov dakika kaç olmuş kardeşim? Hala minyon için gerçekten çabalaman enteresan değil mi? Tamam kasacaksın, taşıyacaksın eyvallah da. Geri çekil, meri çekil olmaz yani. Dakika kaç olmuş? Lordlar gitmiş, kuleler gitmiş. Enteresan enteresan geri çekillere basıyorsun. Sana gerçekten kızmak istemem ama bazen saçmaladığın gibi geliyor bana. Dur. Baştan kassaydın. Şimdi kardeşim şu Lord öncesi birilerini düşürsek de düşürmesek de bitmezdi gerçi. Bitmez yani ama birini şöyle yine uçsam şöyle yapsam maalesef çıkmak zorundayım. Çünkü hemen geldi yetişti takım arkadaşları. Moskov gitti maalesef. Ultisi de attı Franco. Onu da görmüş olduk. Moskov kaybetti de bu çocuk buraya bulaşacak mı? Gel lan. Gel lan. Lan. Abim bir karışmayın adamla teke tek karşı, <laughs> karşılaşıyoruz işte. <laughs> Allah Allah. Masa. Masa da arkadaşlar fazla vuruyor aslında. Hani metanın tamamen dışında. Masa falan şu anda alınacak bir hero değil ama Fanny o kadar tilt ettin ki beni mi? Nedir la bu?
Gözün nerelerde senin?
Dur bakayım. Şöyle güzel tam. Onu düşürdüğümüze göre arkadaşlar. Bak ha bu niye böyle yazdı?
Hazır değil.
Ya bir yürü git ya. Arkadaşlar minyon açı olduğu için çocuk minyon açı olduğu için ham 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 yapacak ya minyonları. Ne yapacaksa beş yüz tane minyonu. Tamam anladık kardeş, anladık tamam he, hadi. Anladık kardeş, profesyonel süper Mario Moskov Profo <laughs> neyse.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Franco ulti attı mı? Kardeşim bana bir şöyle bir fere ulti fere fiske fere ışından yazan takımlar nerede ya? Haber edin de ona göre saldırayım. Alo biriniz yazsanız attı ya da atmadı diye. Oğlum mekanik misiniz kardeşim? Evet takım mekanik çıktı arkadaşlar. Ben blue buff'larına odaklanacağım. Blue'lar çıkmak üzeredir. Çıkıyor.
Beni görmedin.
Bayağıdır çünkü yok.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Valla blue'larını almadan gelmeyi pek düşünmüyorum ama şuradan kaçan neden olursa uçarım. Yine de aa parsa.
Sanırım fazla ileri git.
Ya oğlum Franco her yerden çıkmak zorunda mısın sen?
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Zebani gibi. Şunu bir alalım. Moskov, Moskov diyorum oğlum. Ben niye bugün Gusa Moskov diyorum ya? Bak yine beni tuttular. Yine beni tuttular. <laughs> Arkadaşlar size ciddi bir soru. Ben neden bugün Gusa Moskov diyorum? Gerçekten anlayamadım. Dur bakalım şunu bir alalım. Yarın hangi kostüm istiyorsanız yorumlara dediğim gibi kardeşlerim yazın ki gerçekten ona göre çekeyim ben de. Yorumları hızlı hızlı okuyayım ki ona göre hemen el atmaya başlayayım. Yani videoyu attığımda siz izlerken muhtemelen ben başka ellere geçmiş olacağım. O yüzden hemen arkadaşlar izlerken yazarsanız sevinirim hangi kostüm istediğinizi. Red buff'ı şöyle almaya çalışalım. Moskova da salabilirdik ama Moskova uzak.
Adım at.
Onu sen almayacaksın herhalde değil mi oğlum? Sen ne garip bir... Allah Allah. Bu da bir garip çocuk çıktı. Ne yapacaksın ki oğlum Red buff'ı Guni? Hadi biz fazla ciddiye almadık da bu oyunu. Bu el. Ama oynadık yani. Yine de satmayalım dedik. Takıma kazandıralım dedik de sen daha fazla bir garipsin. Hafiften bir zeka problemi gördüm sende de be kardeş. Vallahi gördük.
İhtişamını o
Neyse içeriye uçarım ama öncelikle şu Franco'nun ultisini almanız gerekiyor tabii ki de. Ona göre içeriye ancak ve ancak uçabilirim. Franco'nun ultisi alınmadan uçamam. O da bana saklıyor. Deli gibi biliyorsunuz. Franco'ların hepsi öyle. Şimdi inceliyorum. Ultisini atmadan dalamam arkadaşlar. Öncelikle onu bir söyleyeyim sizlere. Ultisi var hala Franco'nun. Bu taraftan girersem direkt ultiyi bana batacak biliyorum. Attı sanırım ultisini birine. Hemen bir öl minyon çekil ve hadi keseceğim içeriye. Şöyle geriden saldıralım arkadaşlar. Şöyle yaparak Parsa'yı kestik. Güzel, tamam. Vallahi ancak ve ancak bu şekilde destek olabilirdim. Daha fazla onun ultisini almadan siz dalamazdım be kardeş. Şuradan ormanlara dönelim.
kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Dön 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 dön. Blue buff'ım da var. Akdeniz de var. Hepsini alacağım. Rakip daha var çünkü doğmasına. Şimdi kardeşim. Rakip doğdu ama hiçbir yerde gözükmüyorlar. Bunlar neredeler? Dur bir dakika.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ya da neyse.
Neredeler, neredeler, neredeler?
Gözüm nerelerdesin?
Şöyle baksam. Aa, buradalarmış. Yuh, yine yakalandık. Oğlum Franco bir yeter lan. Vallahi bıktım senden ya.
Havada nasıl dans edebileceğimi sana göstereceğim.
Çocuk bizi tilt edecek kardeşim. Etti de zaten. Çünkü üç ölümümde yok üç mü? iki ölümüm de Franco sayesinde oldu. Ver bakayım şuradan bir antik bir de. Çünkü Franco'yu arkadaşlar tanklarken bir yandan masayı da tanklamak istiyorum. Tamam, büyü savunmasını fazla çıktık ama ne diyor lan?
Fazla ileri gittim. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Fanny görüş almadan girme çalıya diyor. Ben sizlere telaffuz edeyim arkadaşlar da. Kardeşim sizin görüş verdiğiniz de yok hani açıkçası. Biraz gezseniz mi karşı ormanları da hani biz de oralara baksak.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Neyse, ultisini attırdık Franco'nun dediği gibi saldırabilirsiniz. Vallahi eski kostümlerle ve kostümsüz çekmeyi düşünmüyorum açıkçası kardeşim. Çünkü gerçekten ciddiye de alamadık oyunu. Ama M V P'liği alırız yine be kardeşim muhtemelen. Çünkü dikkatli oynadık yine de ya. Çok fazla troll yapmadık. Mistik Zafer'deyiz. Lord var arkadaşlar bu arada. Yine kastım hesabı Mistik Zafer'e. Lord'a da dikkat etmemiz gerekiyor. Gidebilir yani tek ölümümüzle. Moskova saldırsın. Biz buradan oyalıyoruz. Şöyle yapalım. Güzel yakaladın onu. Şöyle, şöyle, şöyle kestik onu. Hemen ben Moskova'nın yanına gidiyorum bu şeye, Lord için. Pençemi atayım. Yeterince oyaladık ve düşürdük de birilerini. Tamam, güzel. Blue buff'ımı alıyorum hemen. Lord için arkadan hazırlık arkadaşlar. Lord'la beraber yürütmem gerekiyor. Koridorları Blue buff'ım da olsun bu esnada. Ver bakalım.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Hasara dönme vakti geldi arkadaşlar. Çünkü teklemem gerekiyor artık birilerine. Nathan doğacak.
Havada nasıl dans edebileceğimi sana göstereceğim.
Franco da doğacak. Evet. Bitiremeyiz ki muhtemelen. Geliyorum ama Mos- Moskova bak Allah kahretmesin lan Gus. Arkadaşlar bugün benim kafam gerçekten karışık herhalde. Çünkü sürekli Gusion'a Moskov diyorum. Moskov bizi tilt etti ya birazcık şu Moskov. Sanırım ondan ağzımıza adı yapıştı çocuğun.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Ya oğlum hay senin ben ya. Vallahi bıktırdım be kardeşim be. Ana.
Kullanıma hazır.
Buff'lar ve ormanları aldığıma göre gelelim şöyle arkadaşlar artık. Şöyle şunu bir kesebilirsek güzel olur da o Lord boşa gitti, o kötü oldu ya. Gerçi yine boşa giderdi ki beni Franco çekmesi de. Lan dört ölümümün üçü Franco'ya bağlı oldu kardeşim. Neyse bakalım. Hep biz mi ortalığı yaracağız be ya? Biraz taşıyayım bakalım be. Değil mi?
Benlik değil.
<laughs> Neyse şurayı iteyim. <clears throat> Parsa bunu bana yazdı.
Adım at ve süzül.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kim var kim yok. Şurada mesela bir Gus var. Gus'u da keselim. Tek seni kesmeyeyim. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Gel Gus'cum. Şöyle. Ah güzel, tamam bak. Oldu mu? Memnun oldun mu? Memnun oldun mu? Ha? Hadi alkışla. Lord öncesi T F çıktı arkadaşlar da Moskov'un düşmemesi gerekiyordu. En kritik anda düştü çocuk. Bir de ağızları bozuk. Yani şey yapmam gerekiyor. Muteleyeceğim maalesef. Lan Parsa sen de orada düdük gibi durursan ondan sonra anca beni kes dersin. Vallahi billahi flüt gibi ilkokulun kırmızı flütler olur ya böyle. Yılan hikayesi falan çalarlardı. Yemin ediyorum onun gibi duruyorsun orada ya. Ondan sonra kessek suç, kesmesek suç seni de be kardeşim. Kesiyoruz, flüt oluyorsun, ötüyorsun. Kesmiyoruz, davul oluyorsun. Orada düdük gibi duruyorsun. Ben de seni anlamadım ki be kardeş valla. Şurada bir yerlerde Gusion var ama. Aha orada işte. Hı, gel lan buraya bakayım. Şöyle, şöyle bir ölümsüzlüğünü alalım senin. Kendini alabilirdik ama geldi gene lanet. Geldi zincirli lanet. Tabii kim o? Dombili Franco. Neyse şunu alabilir, alabilirsek çok hoş olur ama alırız ya. Tamam, buraya kadar odaklanmadılar. Zincirli Şişko Kaja ile uğraşıyor orada. Kostümle gerçekten çekmeyecektim videoyu arkadaşlar da. Çok fazla, çok çok yani neredeyse var ya bir aydır isteniyor kampüs gençliği ya da eski kostümler. Oğlum lan onu bana salsaydın iyi olurdu işte. Koridoru eşit itmek için benim blue buff'a ihtiyacım vardı. Ama tabii o bunu idrak edemez. O yüzden hiçbir şey demeden kendi blue buff'ımı almaya gideceğim şuradan. Koridoru itmeyeceğim. Blue'mu önce alacağım. İtmeyeceğim zaten benim üst tarafı. Çünkü arkadaşlar eşit itemeyeceğiz. Çünkü o Blue'ya benim ihtiyacım vardı. Alamadık. Açgözlük değil. Bak üst koridor tıkandı orada. Lord'u önden ittiler. Kimse kimseyi beklemedi. Bu Lord da harbiden aşırı derecede boşa gitti. Dur bakalım.
Ailenin ihtişamı.
Mecburen adam düşürmemiz gerekiyor. Lord öldü. Odaklanıyorum. Şöyle. Güzel. Şöyle. Tekrardan şuna. Lan oğlum ışınlan atmasaydın kestiydim seni be. Dur. Kuleye odaklanalım. Kuleye vuruyorum. Kuleye, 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 kuleye çıkıyorum. Çıkıyorum. Ölmemem gerek. Lan ölümsüzlüğümüz de yok. Vallahi ölebilirdik. Güzel. Bu maçta buraya kadarmış arkadaşlar. M V P olduk mu acaba? Yine böyle trolledik murolledik, pek fazla takmadık ama muhtemelen olmuşuzdur ya. Güzel. M V P'yiz. Arkadaşlar istediğiniz kostümleri yoruma yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.